Hastamızda bel fıtığı var. Ee, aynı zamanda faset artrozu var. Ee, hastamızın beline kortizon enjeksiyonu yapacağız, faset eklemlerine. Aynı zamanda bel fıtığına da faydası olacak bu enjeksiyonun. İlk önce enjeksiyon yapacağımız yeri ultrasonla bu tespit ediyoruz. Buradan. Evet. Ultrason yine enjeksiyon yapacağımız yeri bulduk. Derinliği ölçüyoruz. Evet, derinliği de ölçtük. Hangi iğneyi kullanacağımızı tespit ediyoruz. Sonra hazırlık fazına geçeceğiz. Evet, noktamızı belirledik. Sterilizasyon şartlarını sağladık. Ee, uygun iğnemizi kullanarak faset enjeksiyonumuzu gerçekleştireceğiz. Geliyor iğne. Çok can acıtan bir iğne değildir. Buradan kemiğe dokunduğumuzu gördük. Kanülümüzü çıkardık. İlacımızı takıyoruz. Ve ilacımızı yavaş bir şekilde yapıyoruz. Hasta için zor bir iğne değildir kesinlikle. Önemli olan doğru yere doğru şekilde yapılması. Gördüğünüz gibi çabucak, kolayca yaptığımız bir iğne.